10. nota Bil ey gafil müşevveş nefsim.
Estağfurullah, Allah Allah.
Cenab-ı Hakk'ın nur-u marifetine yetişmek ve bakmak ve ayat ve şahitlerin aynelerinde cilvelerini görmek ve berahin ve deliller mesamatıyla temaşa etmek iktiza ediyor ki, senin üstünden geçen, kalbine gelen ve aklına görünen her bir nuru tenkit parmaklarıyla yoklama ve tereddüt eliyle tenkit etme.
Ha, Risale-i Nur'daki bürhanları anlatıyor, hüccetleri anlatıyor. Diyor ki bu Risale-i Nur'daki hüccetlerden, bürhanlardan, marifetlerden, faziletlerden yazılan şeylerden nasıl fayda edebilirsen onu anlatıyor.
Evet.
Onu anlatıyor. Bak anlaşıldı yani Risale-i Nur'dan nasıl fayda edilebiliriz? Oku burayı.
Evet. Cenab-ı Hakk'ın nur-u marifetine yetişmek
Ha, yetişmek Risale-i Nur'daki hakikatlerle, evet.
ve bakmak ve ayat ve şahitlerin aynelerinde cilvelerini görmek
Ha. O Risale-i Nur'daki ayetler. Ayet Allah'a deliller. Ha.
ve berahin ve deliller mesamatiyle
Ha, bürhanı. Yani berahin bürhanlar delillerin pencereleriyle. Pencereleriyle. Ha.
temaşa etmek iktiza ediyor ki, senin üstünden geçen ve kalbine gelen ve aklına görünen her bir nuru
Ha. Risale-i Nur'daki her bir nuru.
tenkit parmaklarıyla yoklama
Aha, tenkit edersen bir şey kazanamaz. Onu diyor. He, tenkit.
ve tereddüt eliyle tenkit etme.
Ha, etme. Ha.
Sana ışıklanan bir nuru tutmak için elini uzatma.
Ha. Çünkü elinden nur alınmaz ya, ne yaparsan?
Belki gaflet esbabından tecerrüd et.
Ha, evet, öyle oku yani. Ha.
Onlara müteveccih ol, dur.
O dur.
Çünkü ben müşahede ettim ki Marifetullah'ın şahitleri bürhanlar üçtür.
Üçtür bir.
Üç çeşittir.
Marifetullah'ına.
Bir kısmı su gibidir. Görünür, hissedilir, lakin parmaklarla tutulmaz.
Tabi su gidir parmağıyla nasıl tutarsan. He. Yani Risale-i Nur'daki bürhanların biri böyle su gibi anlaşılıyor mesele. Görünüyor yani böyle, evet. Ha.
Bu kısımda hayalattan tecerrüd etmek, külliyetle ona dalmak gerektir.
Ha, ya.
Tenkit parmaklarıyla tecessüs edilmez, edilse akar, kaçar. O ab-ı hayat parmağı mekan ittihaz etmez.
Ha.
İkinci kısım hava gibidir. Hissedilir.
Bu şeydeki yani Risale-i Nur'daki bölüyor yani. Biri su gibidir. Mesela diyelim hani Üstad bir yerde diyor ki efendim bir iğne ustasız olmaz. Bir harf katipsiz olmaz. Öyle diyor değil mi? Misal yani aklıma geldi. Bir köy muhtarı olmaz. Abi bunu insan her şey bu su gibi yani misal anlayabilirsen bunu. Ama mesela Besmele'nin sırları var da onu anladın değil mi? Onlar ne gibi? Oho. Çok çok yukarıdan Şey konuşuyor yani orada. Evet. Onlar hava gibi. Evet.
İkinci kısım hava gibidir, hissedilir fakat ne görünür ne de tutulur. Ona karşı sen yüzün, ağzın, ruhunla o rahmet nesimine karşı teveccüh et, kendini mukabil tut.
Evet. Ha.
Tenkit elini uzatma, tutamazsın. Ruhunla teneffüs et. Tereddüt eliyle baksan, tenkit eliyle atsan o yürür gider. Senin elini mesken ittihaz etmez, ona razı olmaz. Üçüncü kısım ise nur gibidir. Görünür fakat ne hissedilir ne de tutulur. Öyleyse sen kalbinin gözüyle, ruhunun nazarıyla kendini ona mukabil tut ve gözünü ona tevcih et bekle. Belki kendi kendine gelir. Çünkü nur el ile tutulmaz, parmaklar ile avlanmaz. Belki o nur ancak basiret nuru ile avlanır.
Besiret kalbin görmesi. Beser gözün görmesi. Besiret de kalbin görmesi. Kalbiyle anlaşıyor. Evet.
Eğer haris ve maddi elini uzatsan ve maddi mizanlarla tartsan sönmese de gizlenir. Çünkü öyle nur maddide hapse razı olmadığı gibi, maddide hapse razı olmadığı gibi kayda da giremez. Kesifi kendine malik ve seyyid kabul etmez. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.